Zorlukları aşmak, engellerin üstesinden gelmek anlamına gelen güçlü ve motive edici bir İngilizce fiildir. Bu fiil, İngilizce'de hem yazılı dilde hem de motivasyonel konuşmalarda oldukça sık kullanılır. Genellikle iki temel anlamı vardır. Birincisi, duygusal ya da psikolojik bir zorluğu aşmak. İkincisi, fiziksel veya somut bir engeli yenmek. Kelimenin yapısı basittir.
Over.
Üstünden ve gelmek birleşimiyle oluşur.
Come.
Şimdi kullanım örneklerine bakalım.
She managed to overcome her fear of public speaking.
Topluluk önünde konuşma korkusunun üstesinden gelmeyi başardı.
We can overcome this challenge if we work together.
Birlikte çalışırsak bu zorluğun üstesinden gelebiliriz.
He overcame many obstacles to achieve his dream.
Hayalini gerçekleştirmek için birçok engeli aştı. Bu ifade resmi ya da motive edici içeriklerde çok yaygındır. Hem bireysel mücadeleler hem de grup olarak aşılması gereken zorluklar için kullanılabilir. Duygusal, zihinsel ya da fiziksel mücadelelerde yer bulur. Doğru kullanım örneği.
They overcame the crisis with patience and teamwork.
Yanlış kullanım.
They solved the crisis by overcome.
Eş anlamlılar.
Conquer, defeat, beat, prevail over, get through, triumph over.
Türkçeleri: fethetmek, yenmek, alt etmek, üstün gelmek, atlatmak, galip gelmek. Zıt anlamlılar.
Surrender, give up, lose, yield, fail, submit.
Türkçeleri: teslim olmak, pes etmek, kaybetmek, boyun eğmek, başaramamak, boyun eğmek. Peki bu ifade hangi durumlarda karşımıza çıkar?
Korkuların üstesinden gelindiğinde.
Büyük hedeflere ulaşmak için engeller aşıldığında, zorlu hayat dönemlerini atlattığında, motivasyonel veya ilham veren hikayelerde.
Xarkas. Overcome.
Zorluğu kabullenmek değil, onun üstüne gitmeyi ve onu yenmeyi anlatır. Şimdi bu kelimenin geçtiği gerçek video kesitlerini izleyerek hem dinleme becerimizi geliştirelim, hem de nasıl kullanıldığını doğal akışta görelim. Videonun sonunda sesli bir hikaye de yer alıyor.
There is no barrier we cannot overcome. There is no barrier we cannot overcome.
Together, they've overcome a giant. Together, they've overcome a giant.
Newborn ducklings are adapted to overcome many obstacles. Newborn ducklings are adapted to overcome many obstacles.
We must overcome our fears, big fella, and help others. We must overcome our fears, big fella, and help others.
You see, science has overcome time and space. You see, science has overcome time and space.
Şimdi bu kısa hikayeyi dinleyerek dinleme alışkanlığı kazanalım. Dinlerken metni de takip etmeye çalışabilirsiniz. The mountain. Sarah had always been afraid of heights. But one day, she decided to climb a mountain to overcome her fear. Each step was hard, but with every breath she felt stronger. She remembered her mother's words. You can overcome anything if you keep going. At the top, she smiled, not because she reached the peak, but because she had overcome herself. That day, she didn't just overcome a mountain, she overcame her doubts. She realized that true strength comes when you overcome what once held you back. Now, whenever she faces fear, she whispers, I've overcome before, I can do it again.